Arkadaşlar herkese merhabalar. 2 Aralık Perşembe günü paylaşmış olduğum iddaa kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. Torino Empoli maçına gol bahisinden ziyade, taraf bahisinden ziyade korner bahisini vermiştim. Torino kırmızı kart görmesiyle birlikte Empoli çok atak yaptı ve 11 tane korner buldu. Bir tane kornerde Torino buldu ve toplamda 12 tane korner çıkarak tahminimiz kazandı. 8.5 korner üst vermiştim. 1.38 orandan tahminim kazanmış oldu. 9.5 oynayanlar varsa aranızda onlar da kazanmış oldu. Diğer maçım Tottenham Brentford maçına da ilk yarı 0.5 üst tahminini paylaşmıştım. Tottenham hızlı başlayacak diye söylemiştim maça. Çok etkili başladılar. <clears throat> İlk yarı 0.5 üstün oranı da 1.33'müş en son. Dün paylaştığımda 1.36 idi sanırım. Oranda ufak değişimler oluyor. Çok fazla değişimler olmuyor. Bu tahminim de kazandı. 2'de 2 yaptık. Aralık ayına güzel bir başlangıç yaptık. Şimdi 3 Aralık Cuma günü tahminlerini paylaşacağım sizlere. 2 tane maç paylaşacağım. Bir tanesi Süper Lig'den, bir tanesi de Almanya Bundesliga'dan. Kasımpaşa Beşiktaş maçının tahminini vermek istiyorum. Kasımpaşa düşme hattında kötü bir süreç geçiriyorlar. 13 gol atıp 21 gol yemişler. 10 puanla 19. sırada. Yani işler iyi gitmiyor Kasımpaşa açısından. Beşiktaş açısından da aynı şekilde işler iyi gitmiyor. Son 5 maçın 4'ünü kaybettiler. Bir galibiyetleri var sadece. 21 gol atıp 21 gol yediler. Sergen Yalçın'la da devam kararı aldılar. Geçtiğimiz sezon bu iki takım arasındaki oynanan maç Kasımpaşa'nın bu sahada 1-0'lık skorla tamamlanmış. Dediğim gibi Beşiktaş maçları genelde gollü geçiyor. Giresun'a 4-0 kaybetti. Ajax'a 2-1 kaybetti. Ama oynadığı maçlarda da gollü geçiyor. Kasımpaşa'nın da aynı şekilde maçları gollü geçiyor. Bu maçta da ben gollü bir maç bekliyorum ve 2.5 gol üst tahminini sizlere paylaşmak istiyorum. 1.46 orandan 3 tane gol bekliyorum bu maçta. Diğer maçım saat 22.30'da başlayacak. Union Berlin Leipzig maçı. Union Berlin 6. sırada. Leipzig ise sezona iyi başlayamadı. 8. sırada. 2 puan farkla altlı üstü sırada devam ediyor iki takım da. Union Berlin 20 gol atıp 19 gol yedi. Leipzig'de 24 gol atıp 19 gol kalesinde 16 gol kalesinde görmüş. Bu ikili arasındaki oynanan maçlara baktığımızda gollü geçmiş yine. Bu sahada en son oynanan maç geçtiğimiz sezonda 2-1'lik Union Berlin galibiyetiyle tamamlanmış. Leipzig'in oynamış olduğu son 5 maçın 4'ü 2.5 gol üstte tamamlanmış ve ilk yarılarında goller çıkmış. Yine Union Berlin'in oynamış olduğu maçlarında ilk yarılarda goller çıktı. Bu maçta da ben benzer bir şekilde bugün Tottenham maçında beklediğim gibi ilk yarıdan gol bekliyorum. 2.5 üst olabilir ama Almanya'da genelde cumartesi oynanan maçlarda, cuma günü oynanan açılış maçlarında ilk yarıda gol çıkıp ikinci yarıda gol çıkmadığı oluyor. Geçtiğimiz haftada görmüştük böyle bir karşılaşma. Bayern Münih karşısında 2.5 üst olmuştu. 3.5 üst oynayan çok fazlaydı, olmamıştı. Bu maçta ben ilk yarıda bir tane gol bekliyorum. 0.5 üst 1.29 orandan ilk yarıdan her iki takımdan birinden gol bekliyorum. Hızlı bir ilk yarı bekliyorum yarın. Dediğim gibi seyircisi önünde Union Berlin biraz etkili başlayacaktır. Leipzig'te de etkili oyuncular var.
Hızlı, tempolu bir ilk yarı bekliyorum. 1.29 oranından ilk yarı 0.5 üst tahminini sizlere iletiyorum. İki maç veriyorum arkadaşlar yine. İki maçtan kombinleyip oynayabilirsiniz. Arasından seçip ikisinden birine de oynayabilirsiniz. Size kalmış. Ben iki gündür kazandırdığım için mutluyum. Videomuza beğeni ve yorum gelirse beni çok mutlu edersiniz. Sizlerden tek isteğim videoma beğeni ve yorum atmak. Kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde sizlere takip ediyorsunuz bizleri, maçlar paylaşıyoruz. Ve bu ay hedeflediğim gibi sizlere çok güzel kazançlar sağlatmayı hedefliyorum. Ve yeni yıla güzel bir kazançla girmeyi hedeflediğimi daha önceki videomda da söyledim. 2 kupon veriyorum. 2 gündür kazanıyoruz. Umarım 3. günde kazanır. Hafta sonunda da güzel tahminlerle karşınızda olacağım. Videomuza beğeni ve yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.